Bu cenaze merasimine iştirak ettiniz. Mevlam cümlenizden razı olsun. Cenaze yakınları adına her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Merhum Zeki abimiz ahiret yolculuğuna çıkmış bulunmakta. Bu yolculuğa çıktığı şu anda bizlerden iki isteği var şu anda. Bunlardan birincisi hüsnü şehadet. Allah Celle Celaluhu bizlerin şahitliğine önem veriyor. Merhum Zeki abimizi dünya hayatındayken mümin ve muvahhid olarak yaşamış olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Evet, ikinci yapmamız gereken değerli müminler, Allah Celle Celaluhu şirkten sonra kul hakkı dışında bütün günahları bağışlar buyuruyor. Ama kul hakkıyla huzuruma gelmeyin buyuruyor. Merhum Zeki abimize dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Evet, benim de herhangi bir hakkım varsa benim tarafımdan da hakkım helal olsun.
Elinizi kollayın, elinizi kollayın. Kaldır. Öyle dursun. Öyle bırak yere. Şuraya üç kişi insin. Üç kişi insin. O şeye basma.
Tamam, alın onu oradan ya.
Al, al Cemil abi.
Cemil.
Al Cemil. Al onu. Bak, bir kafada yeri var bak. O şey yamayı al yukarıdan. Yamayı al yukarıdan.